Merhaba arkadaşlar. on beş Kasım Pazartesi Güney Afrika Turffontein yarış programıyla birlikteyiz. yedi koşulu bir program var. İlk koşu on üç kırk beşte. Altılının ilk ayağı, ikinci koşu ise on dört yirmi beşte başlayacak. Yedili plasenin ilk ayağı bin dört yüz elli metre çim pistte yapılacak. Maiden'dan çıkma mücadelesi olacak. Bütün koşular çim pistte yapılacağını da söylemek istiyorum. Tahminlerime gelince bir numaralı Carrot Master yurt dışında da çok favori. Muhtemelen yedili plaseye girecektir. Burada koşu hayatına başlayacak beş numara Hudson Bey'in de ganyanı oldukça düşük. dört beş lira civarında. Eğer güncel oranlarında düşecek olursa yarışa ortak olacağını düşünüyorum. Takip etmek lazım güncel oranları. Özellikle Güney Afrika'da güncel oranlar çok önemli. Ganyanı düşen bir at olursa tabelaya girme, hatta birinci olma şansı çok yükseliyor. Takip etmek lazım. Ve burada bahis için sekiz numaralı Sekoya şanslı olabilir. Mike de Kock'un antrenöründe. Sekoya da bahis için önereceğim bir at. Ki Güney Afrika'da en önemli antrenörler, en başarılı antrenörler Mike de Kock, Ales Lart, Sean Tarry. Bunlar başarı yüzdesi çok yüksek antrenörler. Ama dediğim gibi bir numaralı Carrot Master ki ekürüsü de var. E, yurt dışında büyük favori. Yedili plase için tek de olabilir. Altılı Ganyan ilk ayağına gelecek olursak bin dört yüz elli metrede koşulacak handikap bir koşu, dişilere ait bir koşu. Ben burada üç ata şans vereceğim. Yine Mike de Kock'un antrenör ettiği üç numaralı I Dream Jean ilk şans vereceğim isim olacak. İkinci şansı verdiğim isim altı numaralı Twice the Trip ve son olarak bir numaralı Magical Flight benim şanslı gördüğüm isimler. Üçüncü koşu altılının ikinci ayağı bin dört yüz elli metrede koşulacak. Yine dişilere ait bir koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere ait. Burada biraz fazla ata evet, e, tavsiye edeceğim. Sırasıyla üç numaralı Lovain, dört numaralı Woman of, Woman of Substain, beş numaralı Dark Travel, altı numaralı Evening Rise, sekiz numaralı Emerald Princess ve on bir numaralı on bir numarayı yazmaya gerek yok. Zaten beş numara dedik. Evet, beş numarayla on bir numara ikisini de şanslı görüyorum. Günün dördüncü koşusu on beş otuz beşte başlayacak. iki bin metrede handikap bir koşu. üç ve yukarı İngiliz atlarına ait. Burada iki, dört ve dokuz aynı koşuda koştular. iki numaralı Ululate dördüncü, dört numaralı Snow Palace üçüncü, dokuz numaralı Aryam da beşinci oldu. Yine aynı şekilde altı, beş ve sekiz numaralı atlar da aynı koşuda koştu son koşularını. Burada altı numaralı Opera Glass birinci olmuştu. Franklin ikinci olmuştu. Ve sekiz numaralı mister Hotline dördüncü olmuştu. Benim burada şans vereceğim isimler öncelikle dört numaralı Snow Palace, sonra altı numaralı Opera Glass, sonra bir numaralı Wildflower ve son olarak dokuz numaralı Aryam. Bu dört ismi isim bende önde çıkıyor. dört, altı, bir ve dokuz. Beşinci koşu iki bin metre handikap koşu, dişilere ait bir koşu. Burada da altı ve sekiz beraber koştu son yarışlarında. altı numara birinci olduğu yarışta yaklaşık üç boy gerisinde de üçüncü olmuştu sekiz numaralı Mariposa. Ben burada tek olabilecek bir at önereceğim. üç numaralı Holloway. Son koşusunda bin altı yüz metre koşusunda e, grubu çok gerilerde takip etti. Atağa kalkacağı sırada da önü kesildi ve üçüncülükle yetindi. Bugün e, tek olabilecek bir at olduğunu düşünüyorum.
Rakip yazmak isteyenler bir numaralı Princess Cash, dört numaralı Bella Shaw, altı numaralı Duckies Burnette ve yedi numaralı Capestel. Bu atlardan e, tuttuğunu yazabilirler. Ama dediğim gibi ben üç numarayı bu yarışı kazanacağını düşünüyorum. altıncı koşu bin metrede yapılacak. üç ve yukarı İngilizler arasında. Burada da günün büyük favorilerinden iki numaralı Prince of Fire benim de favorim. Ee, tek olarak öneriyorum. Son iki koşusunu bu pistte, üç koşusunda kazandı. Dediğim son iki koşusunu bu pistte kazandı. E, handikapı da e, oldukça yüksek. Bana göre de bugün de kazanacaktır. Tek olarak öneriyorum. Günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağı. Burada beş at önde çıkıyor benden. Ee, bir numaralı Battle, üç numaralı Looking At ki dört numarayla ekürü koşuyor. beş numaralı Princess Sabrina, yedi numaralı Vanetta ve sekiz numaralı Grindelwald. Bu beş atı şanslı görüyorum bu koşuda. bir, üç, beş, yedi ve sekiz. Tahminlerim bu şekilde. Şimdiden bol şanslar dilerim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.